Size muhteşem bir proje tanıtımı yapacağım. Denize sıfır konumdayız arkadaşlar. Hemen karşımız deniz. Bu evlerin olduğu arsa denize sıfır. Aranızda başka hiçbir yapı yok. Burada beş bin metrekare arsa üzerine inşa edilmiş on bir tane bağımsız bölüm var. Fiyatlarımız bir milyon beş yüz bin dolar ile iki milyon dolar arası değişiyor. Gezeceğimiz evin fiyatı iki milyon dolar. Buradaki evler dört yüz otuz ile altı yüz kırk metrekare arsa payına sahip. Bu evimiz en ön cephe ve en geniş arsa payına sahip ev. Önünde bir havuzu ve hemen denize bakan bir bahçesi, salonu, yatak odaları, her şey denize bakıyor. Ev son derece kaliteli malzeme ve işçilikle yapılmış. Evde akıllı sistem, akıllı kendiliğinden açılır kapanır dolaplar, her odada ayrı akıllı kontrol panelleri, ısıtma ve soğutma sistemi Daikin'in özel V R F sistemi, Braz çatı sistemleri, Grand Massimo'nun e, porselen granit tezgahları, Mil marka ankastre grupları, daha sayamayacağım, daha adını hatırlamadığım, daha sonra size detay vereceğim bir sürü şey var burada. Burada bir tane girişimiz var. Yaya girişiniz. Evinizin önünde otomobil park alanınız var. İsterseniz oraya park edersiniz. İsterseniz kapınızın önüne park edersiniz. Buradan gelirsiniz. Havuz başına böyle buradan geçtiniz. Havuza bakan geniş bir bahçe terasınız var. Hemen sol tarafımızda deniz var. Önce oraya bir çıkalım, değil mi? Bu arada evin fiyatı iki milyon dolar. iki milyon dolar. Ee, burası Aydın Kuşadası. Mahalle olarak Hacı Feyzullah Mahallesi diye geçer. Ee, bulunduğumuz konum ise Long Beach sahil, sahili plajı diye geçiyor. Evet. Villalarımız gerçekten güzel yapılmış. Modern ve dış cephelerinde alüminyum e, kaliteli kaplamalar. Dubleks evler arkadaşlar. Aidatlar aylık dokuz bin Türk lirası. Burada yaşam başladı. Aslında örnek evi çekecektik size. Fakat o satılmış. Size burayı çekmek zorunda kaldık. Ama güzel. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hani alacak gücünüz yoksa da, paranız varsa da, almayacaksanız da yine izleyin. Bir bakın bakalım, iki milyon dolar diyor da bu adamlar, bu ev neymiş böyle? Biraz bir merak edin bakalım. Evet, burası bizim dinleme alanımız. Altı su deposu. Buraya da böyle şezlong atmışlar. Komşularınızla beraber gelip dinlenebileceğiniz, güneşlenebileceğiniz bir alan. Denizi size bir yakınlaştırsın, göstersin. beş bin metrekare yüz ölçümüne sahip burası. on bir tane bağımsız bölüm var. Evet, size kamera tüm detayları gösteriyor. Şimdi villamızı böyle önden de gösterir misin? En ön cephedeki ev ve denize sıfır konumdayız. Önümüzde hiçbir şey yok. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi, şimdi gel. Gel beni takip et.
Bakın bu yol direkt, direkt ta uca kadar gidiyor. Her evden, bütün evlerin çıkışı buradan. Her evin kendisine özel otomobil park alanı var. Burada doğalgaz var bu arada. Doğalgazımız çekili. O detayını verelim. Burada iki araçlık otomobil park alanınız var. Araçlarınızı getirip buraya park edebiliyorsunuz. Şimdi, şimdi kamera beni takip etsin. Akıllı bir kapı sistemimiz var. Ben kapatmam çünkü zahmetli biraz, şifresini falan unuttum açmak için. Çok güzel, ferah ve denize bakan bir salonu var. İdareten burası satış ofisi olarak kullanılıyor. Buradaki malzemeler gidici. Örnek villa satıldığı için burayı çekmek zorunda kaldık. Burada bir oturma alanınız, T V buraya konumlandırılmış. E, hemen denize bakan bir salon alanı sizi karşılıyor. Size yakından göstersin. Mutfağı çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bakmayın burada biraz kettle metal bir şeyler var. Gözünüze gelmiyor. Bunları da streçlemişler. Çizilmesin vesaire diye. Bakın mil, e, Ankastre grubu. Burada bir ocağımız. E, lake mutfak dolaplarımız bu şekilde açılıyor. Ve bir tuşla kapatabiliyorsunuz. Bunlar yine bu şekilde. Üst taraflarda yine. Burada gizli bir buzdolabımız var arkadaşlar. İçinde bir şeyler var. Açmayacağım o yüzden. Yine bu bahçe terasına açılan bir balkon kapısı var. Şöyle. Bakın doğramalar vesaire son derece kaliteli. Yani gerçekten burada malzemeden kaçmamışlar. En güzelini kullanmışlar. Akıllı sistem bir ev dedik. Burada girişteki vestiyeriniz, ayakkabılığınız vesaire. Bakın şöyle. Burada bir e, lavabomuz var. Lavabo banyosu, banyomuz var. Burada zemin katta bir yatak odası var. dört artı bir bir ev arkadaşlar. Zemin katta bir ufak yatak odası var. Uçan bir merdivenimiz var. Buradaki camda evi gayet güzel, ferah ve aydınlık gösteriyor. Şimdi, şimdi direkt gel istersen. Direkt beni takip et. Evet, geldiniz şöyle. Hemen denize açılan bir balkonunuz var. Böyle dümdüz denize açılıyor. Denizde aranızda başka hiçbir yapı yok. Bu şekilde burası Long Beach sahili.
Evet, fiyatı iki milyon dolar bu evin. Ebeveyn banyolu, böyle giyinme kabinleri yapmışlar. Ama böyle sade, çok abartmamışlar. İki tane uca dolap koymuşlar. Burada da ebeveyn banyosu var. Şimdi burada imardan kaynaklı biraz ufak geliyor olabilir size. Çünkü imar burada kısıtlı. Denize yakın olduğunuz için. Üst katta üç tane e, yatak odamız var. Evet. Buraya gel istersen şimdi. Biz bu panjuru niye açmadık? Evet, buradaki panjuru da açmamışız. Gel onu da göster. Yine burada soyunma kabinleri, giyinme kabinleri. Evet, size kamera o detayları da göstersin. Şimdi geldik son yatak odamıza. Üst kattaki üç odanın da ebeveyn banyosu bulunuyor. İçerisinde banyosu var. Burada gizli bir banyomuz var. Ve yine burada Miele marka e, çamaşır kurutma makinesi. Yani burada bir gizli çamaşır bölümü var diyebiliriz size. Yani malzemeden kaçmamış yani. Bunu gelip yerinde gördüğünüz zaman bize hak vereceksiniz. Evet, videomuz kaç dakika oldu bu arada? Evet, şimdi geldik. Şöyle sinekliği de açalım. Burası son yatak odası. Son yatak odamız ise burası. Böyle her sabah uyandığınızda bu denize bakabileceğiniz bir imkan tanıyor size. Denize sıfır konumdasınız. Kuşadası'nın merkezindeyiz yani. Çok uzak bir lokasyon da değil burası. Ee, son derece güzel, kaliteli malzeme ve işçilikle tasarlanmış bu ev. Ee, yeni şanslı sahibini bekliyor. Son üç tane yer kaldı burada satılık. on bir tane ev vardı. Dediğim gibi size aslında ben örnek eşyalı evi çekecektim. Fakat satılmış o. O yüzden burayı çektik. Umarım her detayı anlatabilmişizdir. Anlatamadığımız, eksik anlattığımız, noksan anlattığımız bir şeyler illa olmuştur. Bunun için kusura bakmayın. Bu evin fiyatı iki milyon dolar. Fiyatta pazarlığı var. Evet, şimdi aşağı doğru gelelim ve turumuzu sonlandıralım. Şimdi her şeyin bir bedeli var bu hayatta. Denize doğru bakmanın, uyanmanın da e, böyle bir bedeli var. Yani iki milyon dolar gibi bir bedeli var. Kimine göre az para, kimine göre e, hayal edilmeyecek kadar çok bir para. Bu evle ilgileniyorsanız, bu evi satın almak isterseniz aşağıdaki numaradan bize ulaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı,